Ürdün'de aralarında Türkiye'nin de bulunduğu on sekiz ülkenin katılımıyla düzenlenen Sabırsız Aslan iki ortak askeri tatbikatı başladı. Amerika Birleşik Devletleri tatbikat kapsamında Suriye'ye yaklaşık yüz yirmi kilometre mesafedeki Ürdün topraklarına Patriot füzeleri ve F on altı savaş uçakları konuşlandırdı. Şam yönetimi ve müttefikleri Rusya ile İran'ın tepki gösterdiği tatbikat sonrasında yabancı askeri gücün bölgede kalıp kalmayacağına ilişkin soruları ise Ürdün Genelkurmay Başkanı dünkü basın toplantısında cevapladı.
في هذا التمرين.
Öncelikle Suriye muhalefetinin bu tatbikatın içerisinde yer almayacağını teyit edebilirim. Tatbikat sonrasında askeri gücü tutma konusuna gelince bunu görüştük. Ürdün hükümetinden Patriot ve F on altıların burada kalması yönünde bir talep gelmedikçe böyle bir şey olmayacak. Bu arada Hizbullah'ın destek verdiği Esad güçleri muhaliflerden geri aldıkları Lübnan sınırı yakınlarındaki Kusayr'da zafer kutlamaları yapıyor. Bölgenin güneyinde şiddetli çatışmalar sürerken rejim güçlerinin muhaliflere yönelik operasyonlarını da yoğunlaştırdığı bildiriliyor.